Kısa istiyorum. Ben çekildim. <laughs> Çektim. Atayla kazı kazan oynayacağız. Kazı kazan mı?
Güzelim kağıt param çok az ya. Tamam canım. Ya şu an şu kadar bozuk param var da.
Bir tane bundan aldık.
Tamam. Bir de bundan alabilirsin. Ya da şunlardan bir tane alabilirsin. Hangisi istiyorsan.
Tavuk hangisi tavuk?
Şu tavuk.
Heh, tamam. Bir tane de tavuk aldım.
Hadi bakalım. Bol şanslar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Gel, önce sana atalım bunları.
Atanın şansına. Bana bir tane kazımak için bir şey verir misin amca? Hop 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 hop.
Düşür düşür.
Hadi şanslısın yine. Ben çekildim. <laughs> Çektim teyze, teşekkür ederim. Gel.
Ne kadarlık?
sekiz aylık. Maşallah. Oo. Ata otuz T L kazandın anneciğim. Aslında kırk ama on T L'de şeyimize gitti. Aldığımız için gitti. Oo, birazcık esiyor. Görememiş beyefendi. Farklı bir şey vardı. Tavuktan on T L çıktı. O on T L ile de o farklı olanı oynadı. Yukarıdaki rakamları aşağıda buluyorsun. Rakamların altında kaç para yazıyorsa o parayı alıyorsun. Üç tane aynı rakamdan on, on, on olarak buldum. Fazla da şansımızı zorlamayalım dedim. Bir dahakine bir daha, değil mi anneciğim? Ata uyudu. <laughs> Kompedan'a geldik şimdi. Bir kendime pijama takımı arıyorum ama bulamadım. Kısa istiyorum. Bir sorsak iyi olacak burada. Oh, ata uyudu, dayanamadı artık. Hadi kapatıyorum.
Ata. Piş, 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 piş. Bir bakar mısın buraya? Ata Bey şu an dışarıyı izliyor. İndirimleri yakalarım. Fena yakalarım. Kompedan'da yirmi iki buçuk T L'ye pijama takımları vardı. Hemen aldım. İhtiyacım da vardı. Tişört, gömlek, bir sürü şey aldım ona. Ata, yorulduk. Saat iki. Eve geldik. Acayip acıktım, saat iki buçuk olmuş. Şimdi şöyle tost makinemi açtım. Dolapta soslu tavuklarım vardı. Evet. Şöyle. En azından ben kıyafetleri deneyene kadar o da orada pişiyor olsun. on beş dakikaya hazır. on beş dakikada hemen oluyor. Bundan çok memnunum ben. Tavuk, et, hamburger, yumurta, her şey yapıyor. Hadi ben kıyafet denemeye. Beğendim. Şöyle durayım. Bu pantolonları rahatlıkla bunu kullanabilirim. Uygun fiyata aldım. Şöyle yakından göstereyim. Siyah da bir güzel durdu ya. Şimdi makyaj falan da yok zaten. Makyaj yaptığımda falan. Ayrıca kamburumu da belli etmiyor.
Bam bam bam. <laughs> Ata. Bam bam bam. Bu da böyle bir şey. Aslında bunu da çok beğendim ama şöyle sadece bana şöyle şu kısımları büyük geldi. Omuzdan şuralar büyük geldi, düşüyor. Haliyle bu olmadı. Yoksa çok şıkmış. Ama şöyle toplatma ihtimalim olursa bu da olabilecekler arasında. Bu da çok hoş. Bu da yetmiş dokuz doksan. Ama dediğim gibi rahat edemem. Bir diğeri bu. Aslında bu da güzel gibi. Ama sanki bir tık uzun geldi bana. Yoksa modeli falan güzel ama sanki bir tık daha kısa olmalı, bilemiyorum. Bu kırk dokuz doksan bu arada. Bunda da kararsızım ya. Bunu da akşam tekrar bir bakacağım. He, bu şöyle olabilir ama. Yeşil tulumumla beraber kullanabilir miyim? Onu bir düşüneyim. Şortlarla işte bilemiyorum ya. Şu üst kısmı birazcık beni kararsız bıraktı. Bir değişik gösterdi gibi geliyor şurası. Bu tişörtü şu gömlekle kombin yapabilir miyim acaba diye tercih ettim. Gömlekle birlikte aldım. En sade tişört buydu. Gömleğin içine olabilecek.
Ay. Şöyle sokmam lazım. Çok mu bol oldu ya? Karar veremiyorum şu an. Gömleğin rengi çok hoşuma gitmişti. İçindeki elli dokuz doksan. Gömlek de yüz on dokuz doksan. Gömleğin arkadan duruşu. Şöyle uzaklaşayım biraz. Gömlek de kararsız kaldım. Ya aslında beğendim ben bu kombini. Siyahla da oldu. Çok büyük değil galiba. Bir de şöyle bir elbise var ama bunu halbuki çok beğenmiştim. Ama çok dikiş hatası var. Aslında güzel. Ama şurasını şöyle bağlarsam güzel duruyor. Bu tişörtü Elsiva'dan aldım.
Tight'la kombin yaparım diye almıştım ama pek tight'la olmayacağı gibi görünüyor. Çünkü tight için birazcık kısa gibi geldi arkası. Şöyle. Bu da altmış dokuz doksan. Bunda da kararsızım. Yani ara boy oldu. Bunlarla anca giyebilirsem olabilir. Bunu da İsva'dan aldım. Diğerine göre bu daha mı iyi sanki? Kol olarak bu kolu ben daha rahat kullanıyorum çünkü daha çok seviyorum. Bu da yine tight olmaz gibi. Ama şöyle pantolonları pantolonun içinde oldu sanki. Tam düzenleyemedim ama bunu da bir düğüm atalım bakalım nasıl olacak düğümle. Olabilitesi yüksek. <laughs> Aynadan da beni görmüş oldunuz. Bu da olabilir. Ama dediğim gibi şu an kararsızım. Olabilir, olmayabilir.
Olma ihtimali var. Çok acıktım, çok. Hadi ben yemeğe kaçar. Malum emziriyorum. Ay, çok acıktım. Çok acıktım. Yemeğimi yemem lazım artık. Evet, alışverişim böyleydi. Bugün gerçekten dolu geçti. Sen de bana oradan öyle öyle bakmasana ya. Sen çok tatlı bakıyorsun ama bana. Sana ne vereyim anneciğim? Muz vereyim mi sana? Muz yiyelim mi? Sana da muz gelsin tamam. Ee, çok hızlı bir alışveriş yaptık Atay'la. Hız... Hayır. Hayır. Korkutma beni. Hayır. Alacağım işte seni. Alacağım. Bir dakika müsaade eder misin? Ata. Only one minute. Only one minute. Fred. Fred. Yürü Fred. Yürü. Gel gel gel. Oh, Ata yiyecekmiş bu parmaklarda yemek yemek istiyor. Ata. Ata. Piş, piş, piş. Normalde kamerayı çok sever ama şu an görmediği için. Gördün mü kamerayı? <laughs> Ah, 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 ah. Çok uygun şeyler aldık. <laughs> Bak. Biri salça oluyor yemeğime ve kamerama. Hey! Lütfen aşağıya. Aşağıya. O kadar zor şartlarda <laughs> çekim yapıyorum ki şu an. Biri oradan saldırıyor. Biri oradan Fred. Fred. Yapma anneciğim ya. Hadi in aşağıya git. Hadi git. Hadi aşağıya. Hadi. Hızlı yapayım, bitireyim diye <laughs> alışverişi makyaj bile yapmadım bugün. Saçımı zor taradım. Şöyle hızlıca bir toparladım. Toplamaya çalıştım. Üzerime ne bulduysam giydim ve gittim. Ama gerçekten ihtiyacım olan şeyleri aldım. Dolap videomda zaten görürsünüz. Gerçekten hiçbir şeyim kalmamıştı. Zaten minimal bir dolabım var. O da bayağı bir minimalize <laughs> olmuş durumda. Çamaşır suyu olmuş tişörtlerim vardı. İster istemez onları giyemiyordum dışarıda. Evde de yani evde de dışarıda da güzel şeyler giymek istiyor insan. Kendini iyi hissetmek için. Öyle olmalı zaten. Sadece şimdi temizlik yaparken Böyle e, çamaşır suyu olmuş kıyafetlerimi tercih edeceğim. Diğer türlü güzel giyinmeyi seviyorum. Gösterdiğim gibi çok uygun fiyatlı şeyler aldım. altmış dokuz doksan, yetmiş dokuz doksan, tişörtler elli dokuz doksan. İsmi neydi bilmiyorum ama eğer hatırlarsam yine onu da alt tarafa bırakacağım. Gerçi fişi var. Fişten bakayım. Ee, yine alt tarafa bırakırım. İsterseniz siz de gidip bakabilirsiniz eğer Ankara'daysanız. Çok uygun fiyatlı çok güzel şeyler oluyor orada. Ben iade yapacaklarım var. İade yapıp başka şeyler bakacağım yerine. Dediğim gibi dolap videomda da hani o kadar şey aldım ama nasıl minimal yaşıyorsun sen gibi. Gel anneciğim. Düşünmeyin yok çünkü hiç tişörtüm yok. Sıfır. Yani pantolonun içerisine giyebilecek hiç tişörtüm kalmamış. Bir tanesi delinmiş, bir tanesi bir beyazım vardı gibi. Yani az ve öz seviyorum. Az vardı. Onları da yenilemem gerekiyordu. Tamam beyefendi. Biraz biraz yeniledim. Pantolonum artık çok fazla olduğu için pantolon almıyorum. Siyahım var. Ee, kot pantolon olarak. Mavi var, gri var. Hepsinden birer tane var. Dar var bir tane mavi. Şöyle otur bakalım sen. O yüzden çok fazla tercih etmiyorum. Mesela bu tişört de geçen sene hamile olduğum için yazın alışveriş yapmamıştım. Hiç alışveriş yapmamıştım. Sadece elbise aldım herhalde bir tane. İki tane. Bir, iki işte hatırlamıyorum şimdi sayısını da. Elbise almıştım. Rahat giyebileyim diye hamile olduğum için. Bu tişörtler de Kocuş Beyefendi'nin tişörtleri. <laughs> Genel itibariyle onları taytın üstüne giyip çıkmayı, taytla kullanmayı çok seviyorum. O şekilde şimdi de bunu giydim geldim. Dediğim gibi benim tişörtlerim kalmadı. Yok, hep eskidi. <laughs> O yüzden yenisini aldım. Öyle. Hadi ben şimdi yemeğimi yiyeyim. Artık sabredemiyorum. Çok acıktım. Oğlum da bir şeyler yesin. Ona da muz yedireceğim. Öyle. Bu ilk vlogumuz. İlk vlogumuzu da bu şekilde kapatmış olalım. Öpüyorum sizi. Bir dahaki, bir sonraki vlogda görüşürüz.